İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 14 Temmuz 2023. GIKDER Haber Bülteni. Başbakan Rishi Sunak'ın %6 zam dayatmasını kabul etmeyen pratisyen hekimler 5 günlük grevlerini sürdürüyor. Hekimler ayrıca hafta sonu grev için yeni bir oylama daha yapacak. Öte yandan Gatwick Havalimanı'ndaki 950 çalışan da Ocak ayından bu yana devam eden ücret anlaşmazlığı sebebiyle 8 günlük greve gitme kararı aldı. İlk olarak 28 Temmuz 1 Ağustos tarihleri arasında 4 gün sürecek bir grev gerçekleştirilecek. İkinci kısım grev ise 4-8 Ağustos tarihlerinde yapılacak. İngiltere'de Covid salgını döneminde hükümette yaşananlara dair yürütülen soruşturma kapsamında eski Başbakan Boris Johnson telefonunun şifresini unuttuğunu iddia etmişti. Ancak hükümet Johnson'ın şifresinin bir kaydını buldu ve böylece telefonun açılıp mesajlara erişilmesinin önü açıldı. Başbakanlardan sorumlu hükümet birimi olan kabine ofisine mesajları pazartesi gününe kadar teslim etmesi talimatı verildi. Uluslararası Para Fonu IMF, İngiltere'de enflasyonist baskıların ısrarcı kalmaya devam etmesi durumunda politika faizinin daha fazla yükseltilmesi ve faiz oranlarının daha uzun süre yüksek kalmasının gerekebileceğini bildirdi. Enerji fiyatlarındaki düşüş ve diğer gelişmelerin etkisiyle enflasyonun bu yılın sonunda %5,25 seviyesine gerilemesi beklenirken, enflasyonun hedeflenen %2 seviyesinin altına 2025 ortası itibariyle düşebileceği öngörülüyor. Dünya Sağlık Örgütü bugün yayımladığı raporda aspartam adlı tatlandırıcı maddenin kanserle bağlantılı olabileceğini doğruladı. İlk kez insanlar için muhtemelen kanserojen olarak resmen onaylanan aspartam, diyet kola, gazoz, kahve, sakız, yoğurt ve çikolata gibi yüzlerce üründe yer alıyor. Aspartamın ayrıca migreni tetikleyebildiği ve insülin direncini de arttırabileceği kaydedildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.